Arkadaşlar bu supla ve e, şu peçete e, halkasında kullanmış olduğum kağıdın ölçüsü e, bir buçuk santime on üç santim. E, burada bu kadar e, ince kağıdı kullanmamın sebebi arkadaşlar kağıdımın hayli kalın oluşu. Bu kağıtlar da arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, hani büyük mağazalarda karton kutular olur. Şey, karton çantalar verirler kalın kalın böyle. Onlardan kullanıyorum. Eğer siz normal böyle bir çantayı parçalayarak bu suplayı yapmak isterseniz kullanacağınız ölçü bir buçuk santimetreye on üç santimetre olsun. Eğer normal bir A dört kağıdına yapmak isterseniz onu çift kanat yapın. Onun eni üç santime on üç santim olsun. Ve bunları arkadaşlar bantlayacağız. E, bantımızı açıyoruz. Ben önce size şunu göstereyim. Nasıl yaptığımı. Şimdi bunu bu şekilde açtım. Yani kağıdın ince olduğunu düşünerek yapıyorum arkadaşlar sizin kağıdınızı. Benim kağıdım kalın olduğu için ben şu şekilde bir buçuk santimlik küçük kağıtlar yaptım. Şöyle bantlıyorum, kesiyorum ve bunun şu fazlalıklarını içe katlıyorum. E, bantladığım kağıdımı şu şekilde boylamasını ortadan ikiye katladım. Açtım arayı. İki başı şöyle ağız ağza getirip ikiye katladım. Arayı açtım. Yarıyı ortaya gelecek şekilde katladım. Diğer yarıyı da ortaya gelecek şekilde katladım ve katlama şeklim bu oldu. Şimdi şunu da arkadaşlar işte dediğimiz gibi o kalın kutuları kullanacak olursanız bir buçuğa on üç santim kağıtlarınızı kesin ve bunda sadece yapacağımız iş şu arkadaşlar. Boylamasına şöyle ikiye katlayacağız. Arayı açacağız. Yarıyı ortaya gelecek şekilde ikiye katlayacağım. Sonra diğer yarıyı da ortaya gelecek şekilde ikiye katlayacağım. Ve katladığım bu iki yanı birleştireceğim. Bu şekilde katlanıyor arkadaşlar. İnce olan da. Şimdi yapıma geçiyorum. Yapımda arkadaşlar benim mesela şu çerçevenin içine önce göbeği yaparak işe başlayacağız. Sonra bunu yapacağız.
Ee, bunun için şöyle yapıyorum. İki tane siyah kağıdımı aldım. Ve bu kağıdımın arkadaşlar şu şekilde birbirinin içinden geçiyorum. Birini alttan, birini üstten. Bu şekilde geçtim arkadaşlar. Şöyle bir V harfi oluştu. Bir tane kahverengi alıyorum. Bu siyah, lacivert gibi siyah. Şimdi bir tane yeşil, koyu yeşil aldım. Bunu arkadaşlar şöyle yukarıdan aşağıya doğru geçirdim. Buraya ben bir e, ters dönmüş kalp yapacağım. Şimdi buradan yukarıya doğru. Elimde çok çanta vardı arkadaşlar. Onları parçaladım. Çünkü dediğim gibi dışarıya çıkma şansım olmadığı için elimdekilerle bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Bunu da bir hanım istedi. Onun isteğini yerine getirmek için bunu yapıyorum suplayı. Şimdi şuradan şöyle yukarıya doğru supla yapar mısınız diye bana mesaj atmış. Ben de dedim kısa zamanda yapacağım dedim ve bugün kısmet oldu. Buradan böyle ineceğim. Şimdi burada şöyle yukarıya doğru çıkıp buraya ben bir kare yapacağım. Şöyle çıktım. Yine bir tane siyah aldım. Şöyle. Şöyle oldu. Şimdi buraya arkadaşlar ben renkli bir tane kağıt koymak istiyorum. Şöyle bir çay e, torbasının kağıdını kullanıyorum. Birini şöyle alttan şöyle. Bunların tek tek resimlerini çekeceğim. Göbek ve üst katmanlarının resimlerini çekeceğim. Kaç tane, ölçü tek zaten de kaç tane kullandığımı da belirterek sizinle videonun içinde bunları paylaşacağım. Bakın şöyle bir kare oluşturdum buraya. İç içe geçmiş kareler yapacağız. Buradan şöyle dışarıya çıkıyorum. Şu aradan bu şekilde dışarıya çıktım.
Şöyle. Ben bu suplayı dikdörtgen yapacağım. Bunu isterseniz kare olarak da yapabilirsiniz. Buradan böyle şekilde. Bakın şu ara açık. Görüyor musunuz şu ara? Buradan böyle yukarıya çıkacağım. Tamam mı? Şimdi bakın burada şunun karşılığı gelecek. Demek ki buraya ben yeşil takacağım. Hı.
Şimdi buradan bu göbek kısmı arkadaşlar. Göbek kısmını yapıyoruz şu anda. Bakın arkadaşlar, buradan böyle çıkacağım.